7. sorudayız. Bir ABCD dörtgeninin iç bölgesine seçilen bir K noktası ile dörtgenin kenarlarının orta noktaları birleştirilmiş. Evet, demek ki arkadaşlar bu noktalar hep böyle orta noktaymış. Şu gösterelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar bize içine alanlarını yazdığına göre x kaçtır diye sormuş. O halde hemen şöyle birleştirmek istiyorum. Biliyorsunuz bunları birleştirdiğimiz takdirde ne yapacak? Eşit eşit bölecek. Peki neler eşit bölecek? Buraya A dersem buraya A diyecek mesela. Hepsine de harf verebiliriz. İstiyorsanız B, B diyelim, C, C diyelim. Oradan da istesek yapabiliriz. Ya da işte burası 8 ise A'sı buradaysa 8 eksi A da diyebiliriz. Öyle yapalım hadi. 8 olması için 8 eksi A. Tabanlar eşitse alanlar eşit. 8 eksi A. Sonra 12 olması için 8'i tamamlamak için 4'e ihtiyacım var. Eksi A'dan kurtulmak için artı A'ya ihtiyacım var. Tabanlar aynısı alanlar eşit. Burası da 4 artı A geldi. Şimdi tamamı 6 idi. A'sı buradaysa 6 eksi A. Tabanlar eşitse 6 eksi A. Görüyorsunuz x'in bulunduğu bölgenin alanı arkadaşlar 6 eksi A ve 4 artı A şeklinde bulduk. Toplarsak bunu aradığımız x yanıtı buradan 10 olarak bulunmuş olur.